1970'lerden 1998'e kadar çalıştı. Mesleğini kullanarak en az 218 hastasını öldürdüğü kanıtlandı. Gerçek sayının 250-30'a ulaşmış olabileceği tahmin ediliyor. Kurbanları kimlerdi? Genelde yaşlı kadın hastalar. Hastaların evine gidiyor veya muayenehanesinde görüşüp yüksek doz morfin, demorfin enjekte ediyordu. Ardından ölümü doğal ölüm gibi gösteriyordu. Nasıl yakalandı? Olayı açığa çıkaran kişi oldu. Birinci, Angela'nın annesi Grundy'yi öldürdü. İkinci, ardından sahte bir vasiyet düzenleyip tüm mirası kendisine bıraktırmış gibi yaptı. Üçüncü, aile şüphelendi ve polise başvurdu. Dördüncü, otopsi yapıldı ve vücutta yüksek morfin bulundu. Beşinci, polis diğer ölüm kayıtlarını inceleyince Shipman'ın imzaladığı olağan dışı sayıda ölüm raporu fark edildi.